Evet, bugün birinci ve ikinci Tarihler kitabına bakıyoruz. Birinci ve ikinci Tarihler e, kitaplarını açalım. E, evet, e, bu kitapların e, veya bu kitabın diyelim, biz birinci, ikinci Tarihler kitabı diyoruz. Aslında e, tek kitaptır ama daha sonra e, okunması e, daha kolay olsun diye e, ikiye e, ayrılıyor. Evet, e, birinci, ikinci Tarihler e, kitabının yazarının kim olduğunu bilmiyoruz. Hani şu yazar yazmıştır demiyor kitapların üzerinde. E, ama e, Yahudi geleneğine göre e, Ezra'nın e, bu kitapları yazdığı söyleniyor. E, özellikle ikinci Tarihler e, kitabını açalım. İkinci Tarihlerin son ayetine bakalım. İkinci Tarihlerin son ayeti şu şekilde tamamlanıyor. Pers kralı Koreş şöyle diyor diye gidiyor. Ee, evet. Ee, öyle bir bitiriyor ki Pers kralı Koreş, örneğin Ezra, Pers kralı Koreş'in krallığının birinci yılında Rab, Yeremya aracılığıyla bildirdiği sözü yerine getirmek amacıyla Pers kralı Koreş'i harekete geçirdi. Koreş yönetimi altındaki bütün halklara şu yazılı bildiriyi e, duyurdu diyor. Sonra Pers kralı Koreş şöyle diyor: Göklerin tanrısı Rab yeryüzünün bütün krallıklarını bana verdi. Beni Yahuda'daki Yeruşalim kentinde kendisi için bir tapınak yapmayla görev yapmakla görevlendirdi diyor ve devam ediyor. Yine aynı şekilde e, İkinci Tarihler kitabı da Pers kralı Koreş'in bu sözüyle birebir tamamlanıyor. Göklerin tanrısı Pers kralı Koreş şöyle diyor: Göklerin kralı, e, göklerin tanrısı Rab yeryüzünün bütün krallıklarını bana verdi. Beni Yahuda'daki Yeruşalim kentinde kendisi için bir tapınak yapmakla görevlendirdi. Ve yine aynı şekilde aranızda onun halkından kim varsa oraya gitsin. Tanrısı Rab onunla olsun. Yine Ezra'da aynen bu şekilde devam ediyor. Aranızda onun halkından kim varsa Tanrısı onunla olsun diye devam ediyor. Evet, yani e, Ezra e, Tarihler kitabının, e, şimdi birinci, ikinci Tarihler demeyeceğim. Tarihler kitabı diyeceğim. Sanki tek kitapmış gibi, gerçekten aslında e, tek kitap. E, e, Ezra bu kitap, kitabın ya da kitapların e, yazarıdır diyoruz. Evet, İsa'dan önce beş yüz yirmi ile dört yüz yılları arasında yazılmıştır. Yani Babil sürgününden sonra gelişen konuları içeriyor.
E, bu kitap. E, Babil sürgününden sonra başka hangi kitapları görüyoruz? Hemen Ezra geliyor değil mi? Ezra, Nehemya, Babil sürgününden dönenlerin e, tapınağı nasıl onardıklarını e, anlattığını görüyoruz. Nehemya'nın e, halkla birlikte e, tapınağın surlarını yaparken e, e, nasıl e, düşmanlarına karşı e, birlik haline geldiğini görüyoruz. E, tabii Ezra ve Nehemya kitaplarına geldiğimizde e, bunu işleyeceğiz. Yani burada Babil sürgünden sonra gelişen olaylar e, bizlere anlatılıyor. E, beş yüz yirmi ve dört yüz yılları arasında e, yazılıyor. İsa'dan önce. Evet. E, hangi şartlarda? Tabii sürgün e, sonrası Yahuda'nın rahiplik tarihine veya kahinlik tarihine, Davud'un soyuna ve birinci tapınak dönemine odaklanıyor. Bu döneme, sürgün sonrası onarılan tapınak zamanına e, birinci tapınak zamanı, birinci tapınak dönemi diyoruz. E, evet, buradaki ana konu da Davud'un e, antlaşması Tanrı'nın halkının geleceği için tek umuttur. E, bunu bunun üzerinde e, odaklanıyor. E, neden tek umuttur? Çünkü bu antlaşma bizleri Mesih'e yönlendirmektedir. E, yani Mesih e, Davut'tan geliyor. E, evet, içerik olarak e, bunu hızlı hızlı geçebiliriz. E, burada Roma rakamıyla bir olarak yazdığım birinci tarihler. Yine aşağıda Roma rakamıyla iki olarak yazdığımda ikinci e, tarihler. Evet, e, içerik e, Adem'den Davud'a bir e, soy ağacıyla başlıyor. E, bütün isimleri burada bulabilirsiniz, burada görebilirsiniz. E, ilk on bölüm, birinci tarihlerdeki ilk on bölüm bununla e, ilgili. Daha sonra Davud'un saltanatını veya krallığını e, görüyoruz. E, on bir ve yirmi dokuzuncu bölümler bununla ilgili. Krallık kuruluyor, e, tapınak hazırlıkları yapılıyor. E, yönetim düzenlemelerini görüyoruz. Yani krallığın devri ve veraset e, e, durumunu görüyoruz. E, Davud'un e, krallığı Süleyman'a geçiyor. E, yirmi yedi yirmi dokuzuncu bölümlerde e, bundan bahsediliyor. Daha sonra Süleyman'ın saltanatı veya Süleyman'ın krallığını görüyoruz. E, ilk dokuz bölüm e, bunun üzerine odaklanıyor. Özellikle Süleyman'ın ne kadar hikmetli birisi olduğunu, e, bilgelikte onun üzerine kimsenin olmadığını görüyoruz. E, ve <clears throat> tabii burada e, ne kadar zenginleştiğini de görüyoruz birinci bölümde.
E, tapınağın iki, üç ve dördüncü bölümlerin, bölümlerde inşasını görüyoruz. Nasıl yapıldığını görüyoruz ve daha sonra bu tapınağın e, kutsanmasını ve Rab'be adanmasını görüyoruz beş, altı ve yedinci bölümlerde. E, daha sonra tabii İsrail'in Süleyman aracılığıyla nasıl tanındığını, e, nasıl şöhrete e, kavuştuğunu ve e, refah içerisinde yaşadıklarını, bolluk içerisinde yaşadıklarını görüyoruz sekizinci ve dokuzuncu bölümde. E, ikinci Krallar Yahuda krallarıyla başlıyor. E, Rehavam ve Abiya'yı görüyoruz on, e, on üçüncü e, bölümlerde, pardon, ikinci Krallar on ve otuz altıncı e, e, bölümler Yahuda krallarını konu ediniyor. E, Süleyman'ın krallığı da ikinci e, tarihlerde, e, ikinci tarihlerle başlıyor ve oradan e, devam ediyor. E, birinci tarihler krallığı e, Süleyman'a devrediyor. Davut ölüyor ve ondan sonra ikinci tarihler, ikinci tarihlerde e, Süleyman'ın krallığı e, özellikle konu ediliyor. dokuzuncu bölümden sonra yani onuncu bölümde, otuz altıncı bölümde diğer Yahuda krallarını görüyoruz. Özellikle Yahuda krallarına e, odaklanılıyor. Rehavam'ı, Abiya'yı on, on bir, on iki ve on üçüncü bölümlerde, Asa, Asa'yı on dört, on beş ve on altıda görüyoruz. Yehoşafat on yedi ile yirmi arasında, e, Yehoram, Yehoram'dan Ahaz'a kadar e, yirmi bir ve yirmi sekiz e, bölümlerinde bunları görüyoruz. Ve Hiskiya'yı yirmi dokuzdan otuz ikiye, Manaşşe ve Amon otuz üçte, Yoşiya otuz dört ve otuz beşte ve sonuç olarak da e, otuz altıda görüyoruz. İkinci, e, birinci ve ikinci tarihler kitabı Yahudilerin Tanak dedikleri eski antlaşmanın aslında son kitapları. Bizim elimizdeki eski antlaşmaya baktığımızda e, son kitap hangi kitaptır? Malaki kitabı değil mi? E, ama tabii bu e, Malaki kitabının son kitap, e, eski antlaşmanın son kitabının son kitabı olarak olması veya o şekilde düzenlenmesi e, Batı, Batı'da kutsal yazılar çevrilirken biraz daha tarihsel sıralamayla gittikleri için bu şekilde yapıldığını görüyoruz. Ee, Yahudiler o şekilde düşünmüyor. Biraz daha farklı bir, e, tabii önce e, Yasa kitabı, Tora kitabı, daha sonra e, e, Nevi'im yani peygamberlerin kitapları, e, daha sonra Ketuvim dediğimiz e, kitaplar, yazılar e, e, veya tarihler kitaplarını koyduklarını görüyoruz. E, bu nedenle Tarihler kitabı e, en son kitap olarak geçiyor. E, Eski Antlaşma'nın en son kitabı olarak geçiyor Yahudi Tanak e, sıralamasında. Yine bizim e, elimizdeki tüm e, Eski Antlaşma kitapları da Tanak'ta mevcut. E, bu arada e, temel özelliklere bakalım. Temel özellikler, e, örneğin Tarihler kitabının İbranice adı Dibre Hayyamim olarak geçiyor. Dibre Hayyamim. E, birinci Tarihler yirmi yedi yirmi dörtten e, türetiliyor bu. E, yılların olayları anlamına geliyor. Yılların olayları veya veya yıllıklar, yıllıklar e, şeklinde de tercüme edilebilir. E, Septuaginta e, çevirisinde, yani Yunanca çevirisinde e, para, paraleipomena ya da e, eksik kalanlar, ihmal edilmiş olanlar, atlanmış olanlar, anlatılmamış olanlar e, veya çıkarılan olaylar anlamına geliyor. E, tabii Yunanca çevirmenler, e, onlar da Yahudiler, e, bunu e, çevirirlerken Tarihler kitabında bazı atlanan olaylar olduğunu görüyorlar. Bazı ihmal edilen e, ama diğer kitaplarda bahsedilen bazı olaylar olduğunu görüyorlar ve burada bunların e, e, Tarihler kitabında e, bu olaylara değin, e, e, değinilmediğini aslında görüyorlar. E, diğer örneğin krallarda değinilenler burada değinilmiyor. E, işte buna e, ihmal edilenler, atlananlar, çıkarılan olaylar e, adını veriyorlar. E, Tarihler kitabının Samuel ve Krallar kitaplarına bir ek olarak e, kabul edildiğini görüyoruz. E, Birçok olay tekrar burada anlatılıyor. Ama bazı olayları ilk kez Tarihler kitabında görüyoruz. Sanki okuduğumuz zaman bize tekrar ediliyormuş. Bazı şeyler çıkarılmış, özetlenmiş, bazı şeyler e, aynen e, aynı şekilde anlatılıyor gibi geliyor bize. E, Türkçe olarak biz bu kitaba Tarihler adını veriyoruz. E, Vulgate veya Vulgat e, çevirisinde Latince, e, Jerome'un e, çevirdiği Latince e, kutsal kitap çevirisinde e, Jerome tüm kutsal tarihin tarihçesi adını verelim önerisini e, sunuyor. Tüm e, E, kutsal tarihin tarihçesi diyelim buna diyor. E, ve bu öneri tabii zaman içerisinde kabul ediliyor. Dediğim gibi e, esas İbranice adı Dibre Hayyamim, e, yılların olayları veya yıllıklar e, deniliyor. Biz tam adını verecek olursak aslında yıllıklar diyebiliriz e, veya yıllık olaylar diyebiliriz. E, burada Jerome e, bunun tüm kutsal tarihin tarihçesi denil diyelim diye bir öneride bulunuyor. Martin Luther de e, yıllar sonra bu öneriyi kabul ediyor. Almanca'da Die Chronika e, başlığını vererek e, Jerome'un vermiş olduğu ismi benimsemiş olduğunu gösteriyor. E, ve Reformasyon'dan bu yana da kutsal kitap çevirilerinde buna e, Martin Luther'in de dediği gibi Die Chronika e, adı e, yerleşiyor. İşte İngilizce'de Chronicles e, şeklinde, e, yani tarihler, e, kronoloji kelimesi de buradan geliyor. E, evet, Tarihler kitabında sıralanan e, İsrail'in soy kütükleri, birinci Tarihler biri okumaya başladığınızda bunu görüyorsunuz. dokuza kadar gidiyor bu. E, Tarihler kitabında sıralanan İsrail'in soy kütükleri insanların soyunun Adem'e kadar geriye gitmesiyle başlıyor. Dikkat ettiniz mi buna? Bazen bugünlerde bazıları e, Adem'le İbrahim arasındaki e, olayların hiç yaşanmadığını, hatta bu kişilerin hiç yaşamadığını e, iddia etseler, etseler de Tarihler kitabında İsrail'in soyunun Adem'e kadar e, dayandırıldığını görüyoruz. Hatta İsa'nın kendisi de sanki gerçekten de İbrahim'den önce yaşayan, yani Adem'le İbrahim arasında yaşayan herkesin tarihsel kişilermiş gibi e, İsa da, e, İsa'nın kendisi de bunlardan bahsediyor. Evet. Burada İsrail'in soyu Adem'e kadar geriye gidiyor. Bu gerçek İsrail'in yaratılışın en başından beri Tanrı'nın amacının merkezinde olduğunu gösteren çarpıcı bir hatırlatmadır bizler için. E, Krallar kitapları veya Krallar kitabı da diyebiliriz. E, Krallar kitaplarıyla Tarihler kitapları arasında birkaç önemli fark var. E, tarihler neredeyse sadece Yahuda'ya odaklanıyor. Dikkat ettiniz mi? Tarihler, birinci ve ikinci tarihler kitaplarını okuduğunuz zaman e, tam yüzde yüz olarak değil ama neredeyse tamamı sadece Yahuda ülkesi diyelim. Yahuda ve Benyamin, e, yani Güney Krallığına, Yahuda Krallığına e, odaklanıyor. Kuzey Krallığından bahsedildiğinde de sadece düşmanca bahsediliyor. Yani bunlar düşman, işte şunlar şu şekilde savaş yapıldı veya bunlar bu şekilde putperesttirler şeklinde onlardan e, bahsedildiğini görüyoruz. Abiya'nın e, konuşması ikinci Tarihler on üçte, açalım ikinci Tarihler on üçü. Abiya'nın konuşması e, Tarihler kitabı için bir tür bir manifesto ortaya koyuyor. İkinci Tarihler on üç. Evet, Abiya'nın konuşmasını e, kaçıncı ayetten başlıyorduk? Evet, Abiya Efraim Dağlık bölgesindeki Semarayim Dağı'na çıkıp şöyle seslendi. Ey Yarovam ve bütün İsrailliler, beni dinleyin. İsrail'in Tanrısı Rabbin bozul, e, Rabbin bozulmaz bir antlaşmayla İsrail Krallığını sonsuza dek Davud'a ve soyuna verdiğini bilmiyor musunuz? Nevat oğlu Yarovam, efendisi Davut oğlu Süleyman'a baş kaldırdı. Bir, e, bir takım işe yaramaz kötü kişiler çevresinde toplanıp Süleyman oğlu Rehavam'a baskı yaptılar. O sırada Rehavam onlara karşı koyamayacak kadar genç ve deneyimsizdi. Şimdi de siz Davut soyunun elindeki Rabbin krallığına karşı gelmeyi tasarlıyorsunuz. Büyük bir ordusunuz. Üstelik Yarovam'ın, üstelik Yarovam'ın ilahlarınız olsun diye yaptırdığı altın buzağlar da yanınızda. Rabbin kahinleri Harun oğullarıyla Levilileri kovmadınız mı? Rabbin kahinlerini Harun oğullarıyla Levilileri kovmadınız mı? Onların yerine öbür halklar gibi kendinize kahinler atamadınız mı? Atanmak için bir boğa ve yedi koçla gelen herkes e, Tanrı olmayanlara kahin, kahin olabiliyor. Ama bizim Tanrımız Rab'dir. Onu bırak, onu bırakmadık. Rab'be hizmet eden kahinler Harun soyun, soyundandır. Levililer de onlara yardımcıdır. Onlar her sabah, her akşam Rab'be yakmalık sunular sunar. Hoş kokulu buhur yakar, dinsel açıdan temiz masanın üzerine adak ek, ekmeklerini dizerler. Her akşam altın kandilliğin e, kandillerini yakarlar. Biz Tanrımız Rabbin buyruklarını yerine getiriyoruz. Oysa siz ona sırt çevirdiniz. Tanrı bizimledir, o önderimizdir. Onun kahinleri borazanlarla size karşı savaş çağrısı yapacaklar. Ey İsrail halkı, atalarınızın Tanrısı Rab'be karşı savaşmayın çünkü başaramazsınız diyor. Evet. Ee, Evet, burada tabii Abiya'nın e, manifestosunu gördük. Tarihler e, krallığın bölünmesinden sonra Rab'be sadık birçok kuzeylinin e, Yahuda'ya kaçtığını kaydediyor. Evet, kuzeydekiler öyle kuzeyde kalmadılar. E, oradan e, Yahuda'ya gelip Yahuda'nın bir parçası haline geldiler. E, Kuzey Krallığı sürüldükten sonra e, veya oraya başka halklar getirildikten sonra bu Kuzey Krallığı'nın artık daha böyle canlı bir krallık haline gelmediğini görüyoruz. Ama Yahuda Babil sürgününe gönderildikten sonra, geri geldikten sonra e, orada e, bir e, oradaki imanlıların, gerçekten de Rab'be bağlı olanların e, Mesih gelene kadar bu imanı sürdürdüklerini görüyoruz. Evet. E, Tarihler kitabı Davut ve Süleyman'ın öykülerinde karanlık kalan kısımların çoğunu atlıyor. Ee, okuduğunuzda bunu da görüyorsunuz. Örneğin e, Davut ve Batşeva'dan ve bunun sonucunda ortaya çıkan o kargaşadan bahsedilmiyor. Ee, Samuel'de bahsedilenler veya birinci, ikinci krallarda bahsedilenler e, şeyde bahsedilmiyor. Birinci, ikinci tarihlerde bahsedilmiyor. Davud'un Süleyman'a bazı e, siyasi düşmanları vurmasını emrettiğini gösteren bir kayıt da yok. Hani şunu şunu e, vur veya işte bu yaşlı e, kişi bana şunları şunları yapmış olan bu yaşlı kişi o e, rahat bir şekilde ölmesin e, gibi şeyleri, o vurma emirlerini e, e, burada birinci, ikinci tarihlerde aktarmadıklarını görüyoruz. Davut'la ilgili bahsedilen e, e, tek sorun nüfus sayımıyla ilgili sorunmuş gibi e, bahsediliyor. Bir de e, sunağın yerinin belirlenmesiyle ilgili bir sorundan bahsediliyor. Yani Süleyman da Davut da hiçbir şekilde e, yapmış oldukları e, kötülüklerle yansıtılmıyorlar. Yani onlar bir şekilde böyle cilalanmış bir şekilde diyelim, temizlenmiş bir şekilde e, aktarılıyor, anlatılıyor. E, Davut'la ilgili bahsedilen tek sorun, e, bunu söyledik, evet. Aynı şekilde e, Süleyman'ın yabancı eşlerinden de bahsedilmiyor. Buna bağlı olarak Süleyman'ın da putperestlik yaptığından kesinlikle bahsedilmiyor. E, Tarihler kitabı peygamberlerin tarihi niteliğinde bir kitap olmak yerine daha çok böyle rahiplerin, kahinlerin e, tarihine odaklanıyor. E, peygamberlere değil, kahinlere odaklanan bir kitap. E, Samuel ve Kralların kitaplarıyla karşılaştırıldığında Tarihler kitabında Süleyman'ın tapınağı çok daha fazla göz önüne çıkarılıyor.
E, Davud'un krallığı ile ilgili e, açıklamalar yapılırken bile açıklamaların çoğu Davud'un tapınak için neler yaptığına odaklanıyor. E, yani bunu yazan e, kahin ya da kahinler özellikle e, kahinlerin tarihinden e, yola çıkarak Davud'un yaptıklarını bile tap, yani tapınağa doğru e, yönlendiriyorlar. Veya sadece tapınak için e, açtığı yolu e, göstermeye e, gayret ediyorlar. Tarihler kitabında Davut'un e, savaşlarının asıl sebebinin de yine aynı sebep olduğunu, yani sadece tapınak için bir yol e, açmak, tapınak için bir yol hazırlamak olduğunu e, yazıyorlar. E, Süleyman'ın krallığının tasviri de neredeyse tamamen tapınağın inş- inşasını, kutsanmasını ve adanmasını tasvir ederek ele alınıyor. E, birinci, ikinci krallarda e, anlatılandan çok daha farklı bir şekilde, yanlış bir şekilde değil, e, farklı bir bakış açısıyla e, anlatıldığını görüyoruz. E, birinci, ikinci tarihlerin. Tarihler kitabının yazarı tapınağın inşasını Davud'un antlaşmasına bağlamaya çalışıyor. Yani tapınağın yapılması Davud'un antlaşmasının gerçekleşmesi olarak e, karşımıza çıkıyor ve bu şekilde bizlere aktarılıyor. E, Davud'un soyundan gelenler tapınağa bağlanarak Davud'un soyundan gelenlerin e, tapınağın destekçileri, koruyucuları oldukları vurgulanıyor. Yani e, e, Davud'un oğlu Süleyman, daha sonra Süleyman'dan sonra Yahuda'ya gidiyor. E, Yahuda'nın e, Babil'e gittiğini biliyoruz. Daha sonra Babil sürgününden geldiğini biliyoruz ve bu e, yazar veya yazarların e, Ezra olduğunu düşündüğümüz e, bu yazarın özellikle e, bu kahinlerin, bu rahiplerin e, e, üzerinden, yani bunlara odaklanarak ve tapınağa özellikle odaklanarak e, bu olayları anlattığını görüyoruz. Birinci ve ikinci Krallar kitapları Tanrı'nın sürgündeki halkına eylemlerinin onlara ilahi yargıyı nasıl getirdiğini açıklamak için e, yazılmıştır. Birinci ve ikinci tarihler e, Tanrı'nın sürgünden dönmüş olan halkına özellikle yazılıyor. Bu kitaplar herkesin aklında olan e, şu sorulara cevap vermeyi amaçlıyor. Tabii o zamanlar sürgünden döndükten sonra bu halk e, Tanrı bizi tamamen reddetti mi sorusunu soruyorlar. Bu kitapta buna cevap vermeye çalışıyor. Tanrı ile bir geleceğimiz var mı? Bir geleceğe sahip miyiz?
E, bu Tanrı bizim Tanrımız mı? Evet, bu birinci, ikinci Tarihler kitabı buna cevap veriyor. E, birkaç yerde de Tanrı bizimledir, Yahve bizimledir e, e, şeklinde açıklamalar olduğunu görüyoruz. E, Tanrı'nın hala bizimle ilgilendiğine dair nasıl bir güvene sahip olabiliriz e, sorusuna cevap veriyor e, birinci, ikinci Tarihler kitabı. E, burada çarmıha giden e, yol e, olarak, e, çarmıha giden yol ve özet olarak e, yine e, Michael Williams'ın e, Kutsal Kitabı İsa'nın Gördüğü Gibi Okumak kitabından e, alıntıyla tamamlayalım. Davut ve Süleyman örnek oldukları birçok yönleri olsa da o kadar da mükemmel değillerdi. Keşke Davud'un soyunda Tanrı'nın talimatlarını kusursuz, kusursuz bir şekilde yerine getirecek ve Tanrı'nın halkıyla kalıcı bir paydaşlık sağlayacak bir kral olsaydı. Tarihler kitabı sürgünden geri dönen halkı Tanrı'nın Tanrı'nın Davud'a verdiği vaadin e, bir gün böyle bir kralın yolunu hazırladığına güvenmelerini istiyor. E, ikinci alıntımızda e, özet olarak e, birinci ve ikinci Tarihler kitabı nasıl Babil sürgünden geri dönenleri teşvik ediyorsa Tanrı da bizi Davut'tan gelecek olan ve babanın emrettiği her şeyi mükemmel bir şekilde yerine getiren kralımız İsa'nın yaptıklarıyla teşvik ediyor. İsa Mesih'in kraliyet tahtı sonsuza dek kurulmuştur ve halkını Tanrı'yla daha derin bir ilişkiye yönlendirmektedir diyor. Evet, ee, önümüzdeki hafta Ezra e, ile e, devam ediyoruz.